Merhaba arkadaşlar. SAMSUN Kavak Dura köyündeyiz. Köyde şu an köy ekmeği yapılıyor. Köyün fırınındayız.
Az daha dursun da alacağım bunları.
Yavrum
Yavrum ev kafanı be. Uzamışsın uzamışsın ne yapayım ben?
Baş aşçı Yeter Fetvacıoğlu.
Az Nur Hanım, az dursana.
Kıymalı haşhaşlı
Baş aşçı dedim. Fırıncı.
Kenara koyun da ortada kürek değmesin. Ha. Şimdi ver.
Bu köyün muhtarı.
Kalkayım mı?
Yok yok. Kendini tanıt. Kimsin, nesin, nerede oturursun? Nerede yaşıyorsun?
Nerede oturuyor mu?
Küçük mahsus yapar şimdi.
Tamam.
Tez pişer küçük elini.
Dura koy.
Yapıp paylaşmaya kolaylık olsun bir daha çıkınca.
Ne oturayım, nerede oturayım?
Neler yaparsın günde?
Günde vallahi tarlada, tarımda çalışayım. Ha, beni konuşturuyor.
He, sen
Ha,
Allah.
böyle gel.
Nurhan'a vur.
Yeter yeter.
Yaptıklarını göster, ekmekleri göster, nasıl yaptığını göster.
Durma desene bana.
Ha, ekmekler orada.
Ben şimdi, ben şimdi yapamam ya, yapıyor işte Nurhan.
Nasıl yaptığını anlat bize hala sen. O yapsın.
Nasıl, nasıl yapıyor? Çalışıyor, kazıyor, su
Suyu koyuyor, koyuyor işte.
Bu mısır mısır ekmeği mi?
demin.
O ne o?
Evet, evet.
Mısır unundan mı yap yapıyor onu?
Aha.
Bu da şey gibi, İrem gibi bu teyzem de yavrum.
Allah başka zaman olsa şey gibi konuşulduk ama
Evet, kibarlığı bırak
He.
senin dönüyor.
sen şimdi.
Glutensiz ekmek yapıyor.
Vallahi ne bileyim ben, biz böyle yok. Böyle çalışıyor öyle.
Niye böyle çalışıyorlar?
Öyle öyle.
Yeter abi, çırak karalayayım mı kardeş?
Alacağım şimdi, az dur. Ağzımda koyma.
Bunlar normal, normal ekmek.
Bu da şey.
Bunlar, bunlar şey mi?
Bunlar kapalı pide. Şunlar glutensiz.
Orada çok büyük oldu. Şimdi küçük
Güzel güzel.
Al. Ne yaparsan yap. Şimdi alın da.
Gelin yiyelim, beraber olalım.
Hı, beraber.
Ee, beraber ben devrilmem. Kıramayım ben.
Bilmiyorum.
Değil mi? Hava olmaz.
Şey bu İrem o bir tane öyle atayım da şeysin.
Ne o? Şöyle. Öyle mi atacağım? Açık yazmayacağım şöyle.
Şöyle.
İlk ikini kararlı koyamadım da.
Ta, tarlada çalışırım, odun evleri, odun
Olsun olsun ha.
Hala sen de bir şeyler anlat.
yok.
Ben ne anlatayım? Millet pişiriyor, ben yiyeyim abi, orada oturayım işte.
Bu ikisi gelin, sen de görümceymişsin.
Şimdi az örtelim, tesbihleri alalım.
Aha, ben gelinleri çalıştırayım.
Az örtelim, tesbihleri alalım.
Görümcenin üstü tertemiz. Şıkır şıkır.
Gelinler. Gelinler yapıyor, ben yiyeyim Allah'a şükür.
Gelinler çalışıyor.
Sağ olsun, ellerine sağlık.
<laughs>
Ha böyle ha mı?
Bu da teyzem. Bu da büyük yengem, şu küçük yengem, şu da abla.
Aa, bacaklarım ağrıyor, hastayım, çalışamayım, ne yapayım ben? Gelinler pişiriyor, ben yiyeyim.
Doğru konuş, doğru. Saçmaladın yine, doğru konuş.
Doğru.
Bir şey yok kız, ne dedi de.
Ne? Gelinler pişiriyor, ben yiyeyim. Oturmaya baktım da bana.
Önceden burada bir koca çeşme vardı, onu yıktılar mı?
Olmaz.
Yıktılar onu yenge.
Köylere, evlere dağıldı ya şimdi.
Oturamadım.
Bu cuma şey, kenarına bıraktılar yine hele ki burada hepsi.
Allah'a şükür yeğenlerim geldi, güvendim.
Ben diyeyim çeşme arayayım yok hala diyeyim ben çeşmeyi bulamayayım burada değil mi?
Çeşme yok ki.
Yeğenlerim geldi, güvendim.
Ha, o hele ki oraya var verdiler diyordum.
Sizi de Allah güvendirsin. Ha.
Yenge bunu alayım.
Al al. Altı pişti mi altı?
Şaban az geri gidiyor oğlum almayalım. Pişmiş.
Al al.
Şimdi üstüne bir şey çalınca tez bir şey bileyim yeter. Bu daha şey oluyor, iyi oluyor.
Hmm.
Yani hafif inşallah.
Ay Tamam da.
Şimdi yumurta açtıysa çalalım ısıcağıyla.
He.
Yumurta yok.